Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Platin 2 38. sıraya yerleşmişiz. Kadememiz 2. Geçtiğimiz savaşı kazandık arkadaşlar. Hemen şuradan yasaklı herolarımıza bakalım. Galan, Herkül ve Alev Adam yasaklamışlar. Global yasakları zaten belli. Hemen şöyle bir boss alanından bahsedelim arkadaşlar. R3 gorumuz var. 233k canı var arkadaşlar. Bunu Tigra ile alacaklar. Ardından Penny Parker'ımız var arkadaşlar. R4. Ona ben gireceğim. Evet, ben gireceğim. Hulking'le gireceğim arkadaşlar. Daha sonrasında Spot var arkadaşlar. O da R4. 259k canı var. Falcon'la girilecek ona. Bu tarafa bakalım hemen. Terrax'ımız R4. Buna Ghost yazıldı. Hayalet sürücü ve ardından Kıyametimiz var. Kıyamet de R5'e benziyor. R4'müş. 333k canı var. Ona da Ghost yazıldı. Hayalet sürücüyle girilecek. Hemen arkasından Nova'mız var. O da R4. Ona Doom yazıldı arkadaşlar. Bir de Fury'miz var. Yakmak arasında. Yakmak arasında Fury'miz Hulk'la gelecekler herhalde, Kızıl Hulk'la. Burada en sıkıntılı karolar Kıyamet'in olduğu karo çok sıkıntılıdır. Hem hüner karosu var hem çatışmacı 3 karomuz var arkadaşlar. Nova'nın olduğu karo çok sıkıntılıdır. Hem özel saldırı ikisi engellenemez. Hem de muhafız güç kazanımı %100 artırıyor arkadaşlar. Bir de burada spotumuz var. Spot biraz dengesiz bir olduğu için, bir de ıska geçildiği için Falcon'la girilmezse biraz sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Gerisi de çok problem olmayacak gibi. Şimdi savaşımıza başlayalım. Bu savaş 5. yoldan gidiyorum arkadaşlar. İlk rakibimiz Hulking. Gel git yere ser karosu var arkadaşlar. Sıkıntılı bir karo değil. Bir tane yok edilmez basıp başlıyoruz.
Hulking temiz arkadaşlar. 44 kere vurmuşuz. Özel saldırı 3'ünü yedik. Yok edilme saymadı onu. Şimdi Köstebeğe giriyoruz. Köstebek de gel git yere ser karosu var. Ağır saldırı yaparsa durdurulamaz oluyor. Köstebek de bitti. 41 kere de ona vurmuşuz. Sırada Amerika Chavez var. Aynı karolar onda da mevcut arkadaşlar. Ona da ben giriyorum. Amerika Chavez de tamam. 27 kere de ona vurmuşuz. O da bitti. Birinci kısım bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci kısma başlayacağız. İlk karomuz Anilus.
Anülüs global destekli arkadaşlar. Gel git alıkoyma karosu var. Alıkoyma yapmaya çalışacağız. Yapamazsak da hiç önemli değil. Üstüne uğraşmayacağız yani. Kurşunlarımız var sonuçta. Anülüs temiz. 29 kere de ona vurmuşuz arkadaşlar. Şimdi mistik koca ayağımız var. Bu da gel git alıkoyma karosu. Ve üzerine koşarken üzerindeki zayıflatıcıları temizliyor. Koca ayak temiz arkadaşlar. O da temiz. 69 kere vurmuşuz ona. Uzun sürdü tabi. Malumunuz. Şimdi sırada Penny Parker var. Penny Parker benim son savaşım arkadaşlar. Penny Parker'dan sonra videoyu da sonlandırıyoruz.
Peni Parker'ın karosu ona zayıflatıcı verdiğimiz zaman gücümüz dolacak. Sersem atmayacağız ona. Hulking'de gireceğim. Hulking'de girmemin sebebi onun herhangi bir güç taarruzuna maruz kalmıyor. Sıkıntı olmuyor. Gücünü her şekilde dolduruyor yani. Bir güç barıyla başladık mıydı biter diye düşündüm. O yüzden girdim arkadaşlar. Peni Parker da tamam arkadaşlar. Yaklaşık 40 defa da ona vurdum. Ve böylece videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere.